Ee, şöyle, e, elli birinci maddeyle ilgili bilgi vereceğim ama e, elektronik haberleşme sektöründe sadece elli birinci madde yok. E, ikinci düzenlemeler var. Yine Elektronik Haberleşme Kanunu'nun on ikinci, elli beşinci, elli altıncı maddelerinde de e, birkaç hususa değinmiş kanun koyucu. E, bunların en önemlilerinden bir tanesi abonelerin verilerinin izinsiz değiştirilemeyeceği. Yani kesinlikle fraud'a yol açacak herhangi bir işlem yapamayacaksınız diyor. Ve bu konuda da hep denetim altındayız. E, çünkü açık hatlar var, belki duyanınız vardır. E, ona ilişkin olarak denetim altındayız B T K tarafından. Yine diğer e, bir önemli tüketici hakları yönetmeliğimiz var elektronik haberleşme sektöründe. Yeni e, yayınlandı bu yönetmelik. Burada da rehber ve saklama süresine ilişkin iki husus var bizi ilgilendiren. Bir rehber konusunda hepinizin bildiği gibi artık rehbere kayıt olunacaksa ilgili kişinin açık rızası alınmak zorunda diyor. E, saklama süresi de abonelik tesisi esnasında aboneden alınan evraklar abonelik süresi boyunca, feshinden itibaren de otuz yıl boyunca saklanmak zorunda diyor. Aslında birazcık kurumun e, yayınladığı sözleşmelerin feshinden itibaren on yıl saklanması konusunda farklı bir düzenleme getirdi B T K diyebiliriz. Ee, bunun dışında yetkilendirme yönetmeliği ve şebeke ve bilgi güvenliği yönetmeliği var. Bu şebeke ve bilgi güvenliği yönetmeliği hem idari hem de teknik açıdan operatörlerin alması gereken tedbirleri ayrıntılı şekilde düzenleyen bir yönetmelik. Aslında bizim lokomotif yönetmeliklerimizden bir tanesi diyebiliriz. Ee, İdari olarak gizlilik sözleşmemizde yer, yer alan tüm, e, alması gereken tüm maddelere yer verilmiş. O, o derece ayrıntılı bir yönetmelik. Dediğim gibi bu yönetmeliğin ilk taslağı aslında ilk versiyonu iki bin sekiz yılında yayınlanmıştı kanunla birlikte. E, o zamandan beri hem e, teknik açıdan hem de idari açıdan operatörler gerekli idari ve e, teknik tedbirleri alıyor. E, elli birinci maddeye dönersek ilkeler maddesi aslında altmış altı doksan sekiz sayılı kanuna çok benzerlik gösteriyor. E, zaten yer verdik, hepiniz de biliyorsunuz ilkeler maddesini. Onun dışında e, bizim için esas olan iki veri var demiştim. Trafik verisi ve konum verisi. Bu iki veriyle ilgili ayrıntılı düzenlemeler var. E, trafik verisinin gizliliği esastır. Haberleşmeye taraf olan kişiler dinlenemez. Mutlaka açık rızasının alınması gerekiyor bu kişilerin bilgisinin paylaşılabilmesi için. E, bu önemli bir husus. Bunun dışında yine trafik verileri eğer üçüncü kişilere ya da yurt dışına aktarılacaksa açık rızalarının alınması gerekiyor. Bazı durumlarda biz trafik ve konum verilerini işleyebiliyoruz. E, bu nedir? Hizmetin verilmesiyle ilgili faturalama, işte sahtecilik veya e, şikayete ilişkin ya da ara bağlantıya ilişkin e, gibi durumların olması durumunda biz trafik verisini işleyebiliyoruz. Yine konumda da şöyle bir durum var.
Konum verisini e, acil afet durumlarında ilgili kişinin rızası olmadan işleyebiliyoruz. Bunun dışında e, sabah da bahsedildi çerezlerle ilgili rehber konusunda kurumumuz e, yakında bir taslak, yakında e, bir rehber yayın, yayınlanacak diye. E, aslında belki incelemişsinizdir o taslağı, orada bir çerezlere ilişkin bir, e, bir maddede şöyle bir husus vardı. E, bu, e, bu, bu konuya ilişkin aslında elektronik haberleşme kanununa bir atıf vardı. O, o, o şekilde ifade edeyim. Bu maddede de terminal cihazlarda saklanan verilerden bahsediyor. Bu da elektronik haberleşme hizmeti aldığımız tüm cihazlarda saklanan verilerden bahsediyor. Yani benim bu verilerim kesinlikle açık rızam olmadan kimseyle paylaşılamaz ve işlenemez. Bunu söylüyor bize kanun. Yani hedefli reklamcılıkta eğer biz kişisel veri işliyorsak bu kanun kapsamında açık rıza alacağız. Yani bu kanun e, da yer alan bu madde bu açıdan çok önemli ve aslında iki bin on iki yılından, iki bin on beş yılından beri biz bu hükmü uyguluyoruz operatörler olarak. Bunun dışında gerekli güvenlik tedbirlerine ilişkin yine altmış altı doksan sekiz sayılı e, kanuna benzerlik gösteren bir madde daha var. Saklama sürelerine ilişkin iki üç tane fıkra var. Onlar da şöyle: eğer açık rıza alıyorsam abonelik süresi boyunca saklayacağım bu, bu rızaları. Eğer kişisel verilere ve ilişkili sistemlere erişiyorsam yine bu e, bilgileri iki yıl boyunca saklamakla yükümlüyüm. Bir de hepimizin bildiği gibi soruşturma ve denetim varsa eğer e, bunlar da soruşturma ve denetim sonuna kadar saklanacak. E, bir de önemli bir konu daha var. Biz çok şikayet alıyoruz e, bu konuda. Benim verimi niye Turkcell'le paylaştın, Vodafone'la paylaştın diye. Şöyle ifade edelim. Böyle işletmeciler arası veri paylaşımı diye bir fıkramız var elli birinci maddede. Eğer e, fatura, fatura bilgileri ve ödeme bilgileri dolandırıcılık ya da usulsüzlük varsa ya da operatörü zarara sokacak bir durum varsa operatörler arasında veri paylaşımı yapılabiliyor. Onlar da sadece e, ödeme bilgilerine ilişkin olarak ya da fatura tutarına ilişkin olarak ve keza yine kurum da talep ediyor bu bilgileri.